Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Buyur.
Kardeşim biz büyük bir iş için görevlendirildik. İnsanlar hiç sap kalmasın, herkesin ilişkisi olsun diye görevlendirildik ama önce...
Yani öyle bakınca sap gibi mi şahit?
Yok yok, hayır, soracağım zaten kardeşim, hani öyle misin değil misin diye.
Evet. Evet.
Kız arkadaşın var mı?
Yok şu an.
Şu an yok mu?
Evet.
Ne zaman oldu en son?
Bir ay oldu.
Bir ay oldu. Peki kardeşim sana bir tane kız ayarlasak, kız arkadaş ayarlasak.
Ha, mobil misin hocam ya?
Yok kardeşim öyle, estağfurullah kardeşim.
Ya.
Hani ben sadece hani sana hani hayırlı süt emmiş bir hanımefendi ayarlayacağım.
E. E.
Seni beğendiği için ben, beni görevlendirdiler.
Beni beğendi.
Kız seni beğendi abi.
Nereden gördün?
Görmüş. Buradan deminden beri sana bakıyormuş.
Hadi.
Bana söyledi.
E.
İstiyorsan dedim ayarlarım. Bizde böyle bir kurumumuz var kardeşim. Kimse sap kalmasın, tek kalmasın diye.
Hangi kurum?
Biz kendimiz açtık bunu. Ülkede herkesin ilişkisi olsun istiyoruz. İstersen tanıştırayım abi. Yani öyle şey yapma.
Bir bakalım. Olur.
Olur mu?
Olur olur. Burada mı?
Bakmak istiyorsun.
Nerede?
Burada burada. Çağırayım mı?
Çağır.
Tamam.
Buradaysa çağır tabii. Bakarız.
Hayatım bakar mısın? Geldi. Nasıl abi?
Ha, çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Evet.
Beğendin değil mi?
İyi, güzel.
Gel otur. Abi nasıl, beğendin mi?
Ha? Beğendim. Güzelmiş. Çok güzelmiş.
Değil mi? Hanımefendi güzel.
Güzel güzel.
Sen beğendin mi?
Ben de seni çok beğendim.
Neresini beğendin en çok?
Yani duruşu, saçı, tipi, yani tarzını çok beğendim.
Kardeşim bak
En
Ya işte abi.
beğendi.
sevdiğim.
He? Seksi cazibene daha şey dayanamamış değil mi?
Dayanamamış herhalde. Yani vallahi hangi kurum ne zaman geliyor, ne oluyor?
<laughs> Kardeşim şimdi şöyle bir şey var. Biz kendimiz özel bunu açtık. Şu ana kadar da yüz çifti birleştirdik kardeşim.
Helal olsun.
Şimdi şöyle bir şey var. Hanımefendiyi beğendin ve sevgili olur musun? Öncelikle onu söyleyeyim.
Yani oluruz. Bir aksilik olmazsa.
Tamam. Şimdi şöyle bir şey var kardeşim.
Nasıl bir şey?
Ee, senin hanımefendiyi beğendiğini, sen beğendin değil mi?
Ben çok beğendim.
Tamam, süper abi. Beğendiğin için bir yıl boyunca ayrılmamanız şartıyla sizi sevgili yapıyorum. Hani karı koca ilan ediyorum gibi ama değil. Sizi sevgili ilan ediyorum. Bir yıl boyunca ayrılmamanız için imza atacaksın abi.
Evet. Hiçbir şekilde ayrılmayacağız. Ne olursa olsun.
Evet, bir yıl boyunca ayrılma. Evet.
Hiç.
Evet. Ha, çok kötü şeyler olursa tabii ki kurumumuza başvurup ayrılabilirsiniz. Ama öteki türlü ayrılmayacaksın abi. Hani aşk var, meşk var. Hani niye biliyor musun? Neden olduğunu açıklar mısın?
Neden?
Ee, şimdi iki günlük ben de gönül eğlendirmek için bir şeyler amacıyla çıkmak için olanlar oluyor.
Aynen.
O yüzden bu sözleşmeyi imza atıyorum.
Evet. Atar mıyız abi imza?
Doğrudur ya. Bir sene de çok ama bakarız.
Tamam bak abi. Ama bize söylemeniz lazım.
Niye bana vurmadın mı?
Beğendik tabii de hani daha şimdi gördüm ya, o yüzden bir tanışsak ondan sonra atsaydım.
Ha, tanışmak istiyorsun diyorsun. Şimdi tanıştıracağım.
Ha şimdi
Aşamasına geçiyoruz aynen.
Şimdi tanıştıracağım.
tanıştıracaksınız.
Hı.
Tamam.
Güzel. Tamam kardeşim. Otur beyefendinin yanına. Elini tut. Elini tut. Tutun şunu abi.
Eminsin?
Evet evet. Nasıl abi?
Ne nasıl abi?
Bir iyi akışkanlık geliyor mu?
Ha yani geliyor bir biraz yani insan.
Sen iyi misin abi? Sanki seni zorla sevgili yapmışız gibi düşünmeyelim ha.
İyi mi abi? Abi biraz öyle oldu ama yani biraz öyle aldı ama şu an mı?
Hı. Ama mutlusun değil mi şu an? Sen mutluluğunu çok dışa vuramayan bir insan mısın abi?
Şu an vuramadım.
Ha. Başka türlü mü vuracaksın?
Yani görüştük ya şu an. <laughs> Kalbe başka türlü vururuz elbette ileride.
Hani kalbe. Hı hı. Tamam. Sen beğendin ama değil mi?
Ben çok beğendim.
Hı hı. Böyle bir sevebilirsin saçını istersen. Bir abi sonuçta sevgili olacaksınız. Yenge yani. Senin saçını sevecek abi. Sev sev.
Abi normal abi yani sağ olsun.
Nasıl abi?
Heyecanlandın mı ya sen?
Bir kızardın kanka.
Biraz kızardık tabii yani.
Değil mi?
Geldin şimdi imza attın, sevgili olduk, şey oldu. Daha kurumunuzda nasıl bir böyle şeyler var?
<laughs> yüz birinci ilişki oluyor sizden.
Evet.
yüz kişiyi bir sevgili yaptık, birleştirdik böyle. El ele tutuşup geziyorlar.
Yap.
Her yere gidiyorlar. Sinemaya gidiyorlar, tiyatroya gidiyorlar.
E, e. Güzel.
Şimdi sen yüz birinci çiftimizsin.
Tamam.
Tamam, iyi miyiz? Mutlu muyuz?
Şu an mutluyuz. Başka kurumunuzda ne gibi aktiviteler var? Ne yapacağız, ne edeceğiz?
Anlatacağım kanka. Öncelikle bir elini tutar mısın beyefendinin tekrardan? Tut abi. Tut şunu abi, tut şunu.
Evet abi.
Hanımefendi ismini bağışlar mısın?
Tabii ki de. Savaş ismi.
Sen?
Ben de Haydar bebeğim, memnun oldum.
Nasıl abi?
Abi e, Haydar ismi.
Evet abi. Aksini iddia etmedi zaten.
Evet Haydar'ım.
Ne oldu ki abi?
Abi ne bileyim yani ne oldusun var gerçekten. Abi biz sevgili miyiz şimdi?
Sevgili bir sene boyunca sevgili kaldınız kardeşim.
Bir sene değil canım.
İmzayı da attın.
Olası bir durum dedin. Olası bir durum değil mi sence bu?
Nasıl olası bir durum? Ne var ki ben anlamadım. Açıklar mısın?
Neyim var?
Yanlış ne var? Dünyanın tersinde ne var?
Abi doğru ne var? Yani do abi ne bileyim yani yanlış.
Yanlış ne var?
Yani abi Haydar ismi Haydar ya.
Buyur kardeşim.
Savaş Haydar yani benim ismim daha şey ismi. Daha yumuşak isim benim ismim.
Nasıl?
Savaş ismi.
Tamam onda Haydar abi.
Haydar abi ismi. Allah'ını seversen
Haydar ne yapayım yani?
Ha ismi mi farklıysa ismini değiştiririz.
gerçekten ismi ismi farklı olsa ismi farklı.
Tamam ismini Yaren koyalım. Tamam Yaren.
Yaren koysak da ismi.
Yaren, Yaren der misin?
İsmim Yaren.
Heh.
Abi gene olmaz ya.
Ya ninemin koyduğu ismimle dalga mı geçiyorsun?
Abi Ezgi de ge- Abi
Bak ninesi koymuş.
Ninem koydu Haydar ismini.
ninesine saygı duyarım ama gerçekten olmaz abi.
Güzel kardeşim sen imza attın gördün.
Kurban olayım yapma. Ne gördük imza attım ama daha e,
Güzelmiş dedin. İmza attın.
Islak ıslak.
attık. Abi görmüyor musun ne, ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Yapıyor abi.
E güzel değil mi?
Allah aşkına ya. Yapma abi.
Kardeşim tamam Yaren Haydar.
Ne? Sana gelsek yani hoşuna gider mi?
Kardeşim ben, ben kabul ediyorsam hoşuma gider.
Senin hoşuna gitmiyor mu?
Kabul ettin mi?
Ettin bir imza attın.
Ben mi?
Ettin kardeşim. İmza attın ya oğlum. İmza attın.
Abi e
E sen burada yalnız kalıyordun. Sevgilin var mı dedim. Şu anda yok dedin.
ya yok dedik de hani doğru.
Bir ay önce ayrılmışsın. Doğru mu? Tamam kanka sana getirdim şimdi. Bir sene boyunca artık ayrılmayacaksınız.
Abi
Hayırını gör. Al. Helal
abi bir
Geçerli bir sebep yok.
olsun sana.
sene abi ayrılalım biz. İmzayı geri alalım mı?
Orada benim
Öyle şey mi olur kardeşim?
Lütfen nasıl ya?
ismim Haydar yazıyor yani. Sen okumadan imzaladın tabii beni görünce.
Bir Haydar Bey oturabilir misiniz Haydar Hanım pardon.
Abi e, Haydar Bey diyorsun abi kurban olayım ya. Allah aşkına Haydar Bey diyorsun ya.
Tamam kardeşim bir şey yapma. Üst perdeden konuşma bir dakika. Bir saniye.
Tamam ver yırtalım aynen.
Bir saniye dur kardeşim.
Temiz.
Haydar Hanım, hanımefendi. Arkadaşa açıklar mısınız durumu?
Bir yırt, yırtacağız bitecek durumu.
Ee, şimdi sen eğer sözleşmeyi iptal edersek siz, sen bize yüz bin lira para vereceksin.
Haydar. Ee, kaç?
yüz bin.
yüz bin lira kardeşim. Okumadın mı sen oğlum?
yüz bin lira.
Aynen.
Abi yo.
Kardeşim bak.
Hemen gösterelim.
Bu sözleşme maddesinden vazgeçersem yüz bin lira para vermeye mahkum edileceğim.
Abi yok.
Ee, naneyi yemedin mi şimdi sen?
Abi ama sen de öyle verdin. Ben direkt imza attım. Kız geldi. Olan karıştı ortalık ya.
E geldi. Ama sen böyle istemem yan cebime koy gibi. He olur olur dedin ama oldu.
Abi yani istemem yan cebime koy tabii.
Elini tuttun. E ama oğlum kız geldi. Filinta gibi geldi böyle.
Hele geldi. Gel. Kız değil erkek ha bu arada.
Filinta gibi.
Kız geldi diyorsun ya erkek.
Kardeşim değil ameliyat oldu kardeşim ameliyat oldu.
Ben bu yüze kaç para verdim haberin var mı?
Abi amel... Abi yüz bin lira daha verelim ne olur ya. yüz, ben yüz bin lirasını gene verelim.
Hani herhangi bir şey yok kardeşim.
Abi nasıl yok abi herhangi bir şey ya?
Sıfıra sıfır.
Aynen.
Anadan üryan yani kardeşim.
Abi öyleyse daha kötü.
Buyur. Niye?
Nasıl niye abi? Abi adı Haydar.
Öteki türlü daha iyi mi olur senin?
Abi her türlü kötü olur ya Allah aşkına.
Adı ne?
Haydar abi.
Tamam.
Abi savaş.
Yaren. Bir daha Yaren der misin?
Yaren.
Günaydın der misin?
Günaydın bebeğim, sana var ya ev alırım, yat alırım, araba alırım. Seni çok mutlu ederim.
Abi Allah aşkına ya.
Emin ol.
Şunu yırtalım da Allah aşkına gidelim ya.
Hanımefendi oturun. Hanımefendi sarılın.
A abi.
Sarılın.
Yok abi. Ya abi Allah aşkına ya.
Sarıl lan. Sarıl lan.
Sarıl lan diyor sana.
Abi ne lan diyor abi işte öldürecek beni ya.
Sarıl.
Allah aşkına şunu abi sözleşmeyi yırtalım gidelim lütfen ya.
Kardeşim ayıp ediyorsun. Niye böyle vahş, vahşice seviyor?
Savaş.
İyi bir şey değil mi?
Baksana abi vahşice öldürecek bu beni ya. Yarın
Ateşli ateşli. Aşk böyle bir şey zaten kardeşim. Aşk budur.
abi nasıl aşk abi görmüyor musun?
Savaş. Aşkın için savaşmalısın.
Bak abi aşkın içinde abi ne diyorsun kurban olayım ya. Aşkın için savaş et öl diyor. Abi,
Kardeşim valla sen beni bayıltacaksın galiba. Sana ben gösterdiğim anda gelirken manken yürüyüşü yap. Bak nasıl seviyor seni.
abi ya abi gö görüyor musun?
Hoşuna gitmiyor mu bebeğim?
Ya? Senin hoşuna gider mi bu kurban olayım ya.
En sevdiğim şey.
Hoşuna gitmiyor mu?
Abi abi görmüyor musun?
O zaman yüz bin lira.
Haydar.
Abi ne yüz bin lirası?
Vereceksin.
Allah aşkına ya.
Kardeşim yüz bin lira ama imza attın.
Abi lütfen ya.
Kardeşim o zaman montunu çıkar.
Abi montu, mont yüz bin lira eder mi Allah aşkına? Al montu.
Telefonu, te, telefonunu alır mısın telefonunu?
Evet, telefonumu alayım.
Ya abi yok, telefonu kaldı, hadi kaldı doksan bin. doksan bin bile.
Fark etmez. Ayakkabılarını çıkart.
Bizi ilgilendiren bir şey yok.
Abi yok al.
Aynen.
Ayakkabını çıkartalım. Haydar gel.
Ya abi donum, donum kalsa bir yüz bin lira çıkar mı şuradan ya?
Kardeşim sen niye imza attın oğlum o zaman? Onu anlamadım ben.
Abi gösterdim, kurum dedin, imza dedin, sevgili dedin. Ne bileyim yüz bin lira mı yazıyordu orada?
Taş gibi değil mi?
Çok taş gibi, ben çok beğendim.
Bir elleyelim, elleyelim.
Abi ne elleyeyim, damızlık mıyım ben, kurban olayım ya. Ne abi, hayvan mı
Kardeşim ellesin bir.
Benim benim
seçiyor pazardan ya?
Kardeşim te te test etsin bir baksın.
damızım olur.
Abi bak ne diyor? Bak damızım ol diyor ya.
Ne dedi? Damızım o mu dedi?
Abi damızım ol diyor ya.
Bir daha söyler misin?
Damızım ol.
Of.
Abi baksana abi ya.
Keşke bana söylese, eridim ya. Hayatım gerçekten mükemmel bir insansın ya.
Yani ben bile bazen kendime düşüyorum.
Abi sözleşmede adımızı değiştirelim mi? Allah aşkına ya.
Tamam adını Yaren yapalım.
Abi hayır, adımızı değiştirelim. Sen benim yerime imza at oraya ya.
Ne alaka kardeşim?
Abi ne beğeniyorsun kızı?
Hayır ben sana ayarladım. Sana beğendim.
Abi bana niye? Bana beğendin. Bak.
Senin adına beğendim.
Abi baksana ya, tefeci olur bundan abi Allah aşkına ya.
Lan parayı vereceksin oğlum.
Kardeşim
Abi gidin üç kişiyi sıkıştırın, zaten siz yüz bin lira toplarsınız. Bu ne ya?
sen demin niye o zaman kabul ettin kardeşim? Önce diyorsun ki hmm, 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 böyle cool cool.
Abi az önce sen diyorsun manken gibi geldi diyorsun, tamam mı? Okey.
Alfa alfa hareketler yapıyorsun. Hmm, hmm, erkeğim hmm, al sana geldi.
Ya er, abi erkek mi geldi?
Kardeşim ne istiyorsa o geldi işte. Kime kime göre.
Of erkek ya.
Abi ya abi bak görüyorsun ya.
Vay bana.
Abi. Abi yok yok ya.
Yok
Kardeşim val.
Abi git ya.
diye bir şey yok kardeşim.
Ben bunları bilmiyordum. Gerçekten sürpriz fan, fantazili.
Abi neyini sürpriz oldu da beni mi yaktın ha? Bana mı denk geldi? yüz bir bana mı geldi?
Fantazi cincik gibi bir kız, cincik gibi.
Senin hoşuna gitmiyor mu?
Abi ilk yüz kişi, ilk yüz kişiye kim denk geldi? Allah için kim lan? Kim var kurumunuzda?
Çok güzel, çok güzel güzel manitalara geldi. Oh yağ gibi ya.
Abi adla isimleri ne abi? Onların isimleri ne ya?
Kardeşim Mahmut vardı. Mesela onu patlattı gitti. Hani bu da yeni hanımefendi Haydar.
Abi, abi lütfen.
Oh.
Şunu yırtalım abi.
Mahmut abi mi Haydar abi mi?
Abi ikisi de değil abi. İkisi de değil abi.
Of elle.
Ezgi Hanım yok mu?
Tamam Ezgi olur musun?
Yarın olurum senin.
Abi gene Yaren de oluyor. Abi bu ne ya? Rica ederim şunu yırtalım aramızda.
Bir, bir bakalım, bir elleyelim.
Abi neyi elleyelim ya abi ya?
O.
Ne oluyor kardeşim?
Kardeşim güzel değil mi?
Abi güzel değil de ne ya?
Hoşuna gitti mi?
Ne hoşuna gittim abi. Senin yapsak gel, hoşuna gider mi? Yapayım gel.
Kardeşim ayıp ediyorsun ya.
Ne ayıp? Sen o da ayıp ediyor bana.
Erkek erkeğiz şimdi olmaz ki.
Abi gene erkek erkeğiz kurban olayım ya.
Erkek mi oğlum o?
Ya abi bak abi.
Erkek mi diyorsun sen bana? Hakaret ediyorsun ama şu an.
Ay o zaman benle ol ayol.
Benim de bir gururum var yani.
Abi hayır, konu o değil.
Benle ol ayol o zaman.
Abicim ol, olmaz. Sizle de olmaz, senle de olmaz. Abi olmaz.
Kardeşim o zaman.
Yok veremem. Bak bir şey söyleyeceğim.
Sen benim alın
Ben hayır,
Tamam.
yazımsın bebeğim.
alın yazısı yok abi. yüz bin lirayı da vermiyorum.
Sen benim kaderimsin. Onu unutacaksın.
Bir dakika vermiyorum.
Elleyelim hanımefendi, elleyelim.
Vermiyorum. Bir dakika atmıyorum.
Elleyelim, elleyelim. Dur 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 dur. Dur lan kamera şakası dur. Dur kamera şakası. Dur kamera şakası kanka dur. Dur Allah aşkına dur. Kamera şakası kanka dur. Allah aşkına dur tamam.
Abi bak.
Sakin. E, hanımefendi.
Abi.
Dur dur gel kamera kanka kamera
Sakin ol ben.
Abicim ya.
kamera dur. Yaren adı taklit yapıyor.
Yaren, evet taklit yapıyorum.
Dur.
Kendi sesim bu.
Vallahi kamera şakası bak.
Abi ne kamerası?
Bak kamera şakası kanka. Vallahi billahi kamera şakası. Ee, Yaren. E, kolyeni göster Yaren.
Ameliyat oldu dedin abi.
Yok kanka yalan. Her şey yalan. Sözleşme de yalan.
Erkek dedin, kestirdi dedin, o dedin, bu dedin, bir şey yaptı dedin.
Yalan. Kız. Hanımefendi. Yani.
Abi yapma Allah aşkına ya.
Herkes, herkese saygımız var ama Yaren yani.
Evet kızım ya. Kimlik gösterebilir misin istersen?
Aha. Gerçekten kardeşim.
Abi eminsiniz bak.
Bak normal. Vallahi billahi kardeşim. Sözleşme de yalan.
Şimdi yap bir daha bakayım nasıl yapıyor.
Ee, erkek sesi mi?
Abi, abi bu ne abi?
Aynen o öyle yapabiliyor. Yetenek kardeşim. Hani bazı erkekler kız taklidi yapıyor ya. Bu da onun gibi bir şey düşün.
Evet. Ya abi, abi lütfen ya.
Hepsi şakaydı. Bir Yaren der misin normal? Normal.
Ee, ismim Yaren.
Ee, diğer erkek ismin ne?
İsmim Haydar.
Abi.
<laughs> Şaka.
Şaka kardeşim.
Abi valla yapmayın ya.
<laughs> Sözleşmeyi de yırtacağım şimdi.
Abi bir yırtsak onu.
Tabii tabii.
Savaş.
Tabii.
Abi.
Kardeşim hakkını helal eder misin?
Abi helal olsun.
Özür dilerim.
Abi.
Ee, özür dilerim.
Abi neyse.
Tamam. Bu video yayınlanacak da yayınlanmasına izin verir misin?
İzin veririm tabii canım, ne olacak?
Eyvallah. Kusura bakma ya.
Yüreğimiz.
Kardeşim benim.
Memnun oldum ya. Haydar.
Ben de. Haydar.
<laughs> Görüşürüz kardeşim.
Abi memnun oldum valla.
Valla kusura bakma valla. İyi bak kendine.
Ne demek abi?
Görüşürüz.
Eyvallah.
Kalk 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 kardeşim kalk kalk. Denetleme geldi.
Hayırdır abi?
Denetleme geldi kardeşim, denetleme.
Ne denetlemesi?
Boy denetlemesi kardeşim. Boy görevlisiyim. Tamam mı?
Evet.
Ülkedeki kısa boylu insanları hemen sınır dışı ediyoruz.
Evet.
Seni ölçeceğim bakalım boyun kaçmış.
Hayırdır sen kimin sınır dışı ediyorsun?
Kardeşim benimle bir alakası yok. Beni görevlendirdiler. Evet kardeşim ölçüyoruz. bir seksen üç. Maalesef ki bir doksan beşin altındaki insanları sınır dışı ediyoruz.
Sen önce bir elli beşlik kızları yolla şu ülkeden.
Güzel. Onlar da ama onlar da sıra gelecek kardeşim.
Lan.
Erkeklerden başlıyoruz. Önce erkekler centilmen olun diye. Ya da beş yüz lira para cezası var. Basketbola yatırım yapacağız. Ya da şöyle bir şey var. Üçüncü bir ihtimal. Sana spor yaptıracağım. Senin boyunu uzatacağım. Uzarsan ne ala. Uzamazsan Nijerya.
Hadi ya.
Ben antrenman koçuyum. Sana idman yaptıracağım. Kabul ediyor musun?
Tamam hadi ne yapıyorsak yapak.
Tamam, sen sinirli misin? Agresif misin birazcık?
O elini kolunu indir bize.
Kardeşim ben görevliyim ama bana niye böyle...
Tamam işini yapıyorsan yap hadi.
Tamam hadi. Ben ne yapıyorsam sen de aynısını yapman lazım.
Tamam hadi.
Hadi zıpla abi. Zıpla. Zıpla en yüksek bu kadar mı? Bu kadar mı? Bu kadar. Elma topla. Elma topla. Elma armut topla. Güzel. Aferin sana. Bir de ölçelim. Şu anda senin boyun uzaması gerekiyor kardeşim. Kafanı kaldır. Kardeşim ya durum vahim. Yani iki santim uzamışsın ama hani gene de yetmiyor. Hani on bir on iki santim daha uzaman gerekiyor. Ya bana beş yüz lira söküleceksin hemen.
Evet.
beş yüz lira ya da seni sınır dışı araca bindireceğiz.
Hadi ya.
Döveceğim mi beni?
Gerekirse öyle yapacağım. Hayırdır?
Görevliyim oğlum ben. Eğer bana öyle bir şey yaparsan beş yıldan başlıyorsun.
E ne yapayım görev?
Haberin var mı?
E hadi gelsinler.
Tamam beş yüz liran var mı yok mu?
Belki var belki yok. Nereden biliyorsun sen?
Basketbola yatıracağız oğlum. Sen de ülkede kalacaksın. beş yüz liran yoksa o zaman seni araca bindireceğiz. Hadi havalimanına. Havalimanına götüreceğim seni.
O elini indir.
Nijerya'ya biletlerini bile alacağız şimdi. Beraber gideceğiz alacağız.
Tamam elini indir.
Havaya, havaya kaldırıyorum. Ne var? Havaya kaldırıyorum.
Bak elini indir ha.
Tamam hadi kardeşim yürü.
Hayırdır?
Beni mi döveceksin?
Evet.
Tamam bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Özür dilerim senden. Kamera şakasıydı.
Eyvallah.
<laughs> Sinirlendim birazcık.
Az da olsa evet.
Kardeşim hakkını helal eder misin?
Eyvallah helal olsun.
Eyvallah. İyisin.
Hı.
Bu video yayınlanabilir mi?
Yayınlanabilir.